Amca, nereye? Burada ziyafet mi var ki sen bize yemek getirdin? Hapishaneye dışarıdan yemek getirilmez.
Bu dediğin kanunda mı yazıyor? Kendi kanununu yazmak için ne kadar istersin? Söyle bakalım. İstediğin kadar para senin olsun. Çocuğum çok aç olmalı.
Bugünlük bu yeterli. Başka bir şey olursa haber verin.
Uzun zamandır ilk defa dürüst bir polis görüyorum.
Git, git, yemeğini yedir.
Al Raja. Sana yemek getirdim. Hoş geldiniz avukat bey. Gelişme var mı?
Kadın delirmiş. Raja'yı cezalandırmaya çok kararlı. Bunu kafasına koymuş.
Siz neden ona gittiniz ki? Eğer bir şey yapmadıysam nasıl cezalandırılabilirim ben? Söylesene.
Bakın, bugüne kadar kızlar çok korktukları için bu tip davaları biz kazandık. Ama o çok kararlı. Ve bir kadın kararlıysa o zaman her şeyi yapabilir.
Avukat bey, bizi bundan kurtaracak bir çözüm söyle bize.
İki çözüm var. Biri onu öldürmekle tehdit edip davayı geri çekmeye zorlama.
Hayır. Rani bunu asla yapmaz. Biliyorum ben.
Diğeri de ona karşı dava açıp mahkemeye sadakatsiz olduğunu kanıtlamak. Böylece mahkeme Madhu'nun intikam almak için Raja'yı suçladığına inanacaktır.
Hayır hayır olmaz. Bunu yapmayacaksınız. Rani'ye olan aşkım gerçekse böyle şeylerin olmasına izin vermem. Canımı veririm ama başkalarının önünde aşağılanmasına izin vermem. Böyle bir şey yapmayacaksınız, tamam mı?
Ne yani? Aşkından ölecek misin? Avukat bey, size ben para ödüyorum. Benim talimatlarıma uyacaksınız. O içinden geçenleri söyledi. O kızı mahvetmek için ben de kendi canımı verebilirim.
Bu sadece parayla ilgili değil. Yüzümü kara çıkartmaktan söz etti o. Ona mahkemede öyle bir hakaret edeceğim ki kefalet hakkı bile kazanamayacak. Bunu siz de göreceksiniz.
Şimdi gidiyorum. Hoşça kalın.
Dauji,
Ne var?
ver o parayı bana hadi.
Neden o?
İhtiyacım var işte, ver.
Al bakalım.
Memur bey, cep telefonuyla oyun oynamayı bırak da biraz para kazan. İki saatliğine dışarıda dolaşmama izin vermek için ne kadar istersin?
Bu oyunda kalan her balon için on bin.
Kaç tane kaldı?
On. Yani yüz bin rupi.
Peki al. İyi de korkmuyor musun? Ya kaçarsan, ya gelmezsem?
Eskiden korkardım. Yıllardır senin gibi yüzlercesi geldi. Artık insanları tanıyorum. Seni de tanıdım. Senin davan farklı. Bu karınla ilgili. Ama yine de iki saat içinde dön. Yoksa işimi kaybederim. Tamam mı?
Ben sözümü tutarım memur bey.